Sen Nazi'yi CC yapsan bizim işimiz çok rahat olur.
Kanka ben Hafsa burada zannettiğim için ona Atakır dedim.
Hafsa.
Döndürürüz onu tekrar. Sıkıntı yok, gelsin.
Geldim kanka. CC mi?
Tamam kanka Hafsa yokmuş. Sen CC dönsene, kusura bakma ya.
Sıkıntı yok.
Gel kanka şurada oynuyorsun. Gel gel gel. Billy Malisli. Kır onu. Aldım onu. Çok güzel. Devam et. İçinde. Sadece içindekilere vuruyorsun. Çok uzaklaşma. Yakında kal kanka, kür gelsin. Devam et. Önüm var. Birliğin üstü tekrar Malisli. Güzel. Döndüm içeri doğru. Karşı çok kalabalık. Tepe var mı? Karşı. Uf. Çık geri. Çık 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 çık. Irk geliyor lan. Çık geri kanka. Aldım onu.
Bakamadım. Noah'ın altında kaldı. Neyse Botman'a geliyorum.
Gel Botman'a kanka gel. Seri gel gel gel. Gel içim var.
Geldim.
Saplattım bunlara. Kanka kafam saplı. Deren tek atabilirsin. Şunu aldım bir ön. Ölmüyorsa geri gel kanka. Sıkıntı yok. Vur kaç kanka, vur kaç. Magelere bakıyorum da ara ara. Alttan mele geliyor. Aldım o. Kürünü al bir tur. Acil gelmesi lazım şeyin ya. CC lazım.
Hallediyorum hemen skill'lere.
Kanka önünü gördün, önünü gördün. Sola doğru. Z'den oyna. Çok gitme ama. Kür geldi. Aldım bir ön. Bizim mageler vuruyor. Bizim mageler vuruyor. Mele vuracak. Mele vuracak. Sablı orası. Bir tur geri çık. 10 yok. Çık geri çık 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 çık. Aldım bir ön, kaldırdım o. Devam et kanka. Devam devam. Derotek'ten aldım. Bak şurada çık geri çık çık. Mageler vurdu. Öldük.
Öldü, tamam. Oynanmıyor ya bu oldu.
Bir botman. Atla botmanı tekrar.
Neyse pis amına.
Yani iki kişi var botmanda. Tamam gel. Şimdi sağımız yok. Bunlar kime vuruyor? Gelsene bir. Ya sikeceğim dev zarını şimdi. Kanka karşıya vuruyorlar. Gel. Gel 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 gel. Solun geldi. Kim bunlar? Öldüler. Kanka mageler var karşıda, gördün mü? Bak bildim. Arkadan ırk geliyor ama dikkat et. Bana doğru gel.
Sağa dikkat et.
Bana doğru gel. Sağım var torlu. Dikkat et. Gitme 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 gitme. Mage vuracak, mage vuracak. Gel. Gel geri geri doğru kaç kaç kaç. Kaç, karşıda fight var. Çık. Çık çık kanka çık. Magelerle beraber sür. Önüne vur. Öldüler. Gir gir oraya gir. Gir gir gir. Aldım onu. Al oradan 3-5 kill. Aldım onu al. Deren tekniğini aldım. Çok güzel kankam. Çok güzel kankam. Devam et devam et devam et. Göremiyorum sizi. Önüm var yine. Kanka önün sablı bir tur. Al kürünü, bir kürünü al, bir kürünü al, bir kürünü al. Aldım onu.
Aldım aldım.
Almadım. Ha tamam gelmiş. Kanka devam ediyorum. Önün torlu kanka. Z'den öne çok ileri gitme. Soldan mageler vuracak. Dikkat et. Dikkat et.
Öldüm.
Aldım onu. Almadım. Devam ettim. Devam et. Birliğin üstüne kanka. Geri bas bas basma basma bas. Devam et devam et. Deren teknin geldi. Kanka önüne bir sap geliyor. Önüne bir sap. Tor geldi. Aldım onu. Aldım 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 aldım. Siktir. Alamadım. Mage'yi görmemişim.
Saldıydım.
Mage de varmış.
Aldım deyince.
Kanka Botman'dayım. Öne, için fight'lı sapladım burayı bir tur. Devam et. Bir yere öldü Sadex. Devam et kanka. Billy Malis'ti. Güzel. Solunda var bir tane. Parası düştü. Arkam mı geliyor ya? O birliği kes kanka.
Malis yedim mi?
Aynen. Hakkı sen de o. Süper. Ofla aldı. Süpersin. Gel baba. Gel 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 gel. Neresi var? Karşısı var gel. Karşıya bizim mageler de vurdu. Öldü orası. Gel kanka. Önüm var kanka gördüm. Gel gel. Karşısı topladı bak çık geri. Bekle bak mageler var arkada bak gördün mü? Bak mageler novalar atacak. Kanka çık geri. Aldım bir on. Kanka önüne dön.
Aldım.
Torlu orası. Torlu gir gir oraya. Gir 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 torlu. Kanka ikinci on gelmesi lazımdı. Lav.
Teke gittim ya.
Çakıştı mı onlar?
Hayır hayır.
Gel Botman'a kanka.
İlk Nova'da zaten parti öldü de.
Gel kanka. Bak yine karşıda mageler görüyor musun bak. Mele karşıda. Mele karşıda.
Gördüm.
Bekle. Bekle bekle. Geldikleri gibi sap atacağım. Bunlar bunlara vuracak. Biz bunlara vuracağız. Hadi. Hadi aga. Hadi aga. Hadi. Magelere vuracaklar mı? Neyi bekliyor lan bunlar? Sürdüm beni.
Asas mı onlar?
Gel kanka gel. Yok yok. Aynen Asas Parti. Gel benimle.
Bizimkiler karşıya atlayıp vurdu kafalarını.
Tamam öldü onlar kanka o zaman. Çok ölmez. Gel benimle kanka. Gel benimle. Abi karşısı çok şey ya. Mage içimize atladılar. Kanka yakına vursana. Çok uzağa gitmeden yakına vur. Aldım bir on. Abi her yer 56. Karşısı var.
Oh, mage
On lazım.
Aldım 10.
var.
Biz sen düştün de.
Gideyim, gideyim diyeceğim ama gidemiyorum da. Yolda ölüyor ama.
Aldım bir tek. Öldük galiba.
Ay.
Sağdan çıkalım ama ya. Sakin makin bakarız bir yer. Ondan arka olur, ön olur, bir şey olur. Beren önce var mı?
Bir var kanka incir. İncir açayım mı?
Kanka bot aç Encir kanka. Botman'a atlayacağız. Bunlara bir tur oraya bir girmemiz lazım. Kaç kişi Encir? Oo. Dikkat et. Botman'a atlama vazgeçtim. Atlamadıysan.
Ben atlıyorum botmana incir açayım.
Kanka bekle bekle aynı anda vuracağız aynı anda.
Sağdan çıkalım.
Bekle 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 bekle. Kaç kişi Encir?
Açmayayım mı incir?
Aha aç aç pardon.
Yok ki açayım aç.
Aç aç pardon.
Bende var.
Tamam bekle.
Torna atsak daha mı faydalı bilmiyorum.
Tavuğunu atacağız zaten ya.
Tona atalım. Tamam tona atın.
Düşmez ki daha türlü.
Sağdan çık gel Memo.
Normal.
Gate kullanma gel sağdan.
Geldim sağdan.
Gel sağdan. Parti de sağdan gelsin. Gel baba.
Sakin sakin oynuyoruz. Yapacak bol 56 yani. Bir iki saate sakinleşir biliyorsun. Biz o
Aynen.
Aynen.
zaman gireriz. Gidelim arka marka ne varsa.
Eksik bir de.
İçimizde Asas Parkı var.
Vur kanka. Kes kes kes. Kür atacak şu salak. Atmadı hala. Magesi çekiyor. Parazitli magesi. Malisli. Kür malisli malisli. Tamam devam et. Aldım bir on. Almadım. Kanka için sablı. Düşme bir tur. Gel gel. Atakır kesiyorsun. Tut birliği. Tut yeni birliği. Parazitli. Aldım onu.
Aldım.
Çok Atakır eksik. Körüm. Beni kesiyor.
Aldım kür.
Kesemiyor. Kanka birliği tut malisli. Kafama gelsene. Kimseye vurma kafama buraya. Sadece kafamdakileri kes. Aldım bir on.
Beni kesti.
Kanka birliği parazitli. Yok kanka Atakır eksik. Ton at ton at. Ton at.
Biz kesmeye kesiyoruz da TPMC olduğu sürece bitmiyor adamlara.
Dardan mı gidelim? No, şey, encir mi atacaksınız Dero?
Evet.
Tamam gel dardan gel o zaman.
Olur gidelim. Arkayı gidelim.
Dardan gel o zaman. Şu inciri atalım. Dediğiniz gibi ya saat 1'den 1.30'dan sonra belki sakin. Bugün cumartesi zor da.
Ya sakinlemeden biraz sakinler yine ya.
Hali
Ya da ön kulede oynayacağız.
Ya da aynen öyle yapacağız.
Sonuçta para vermemek için koşturan da bir sürü adam var. Görüyoruz.
Şey al. Ne o?
Ha?
Burada mısın? Tolga Reis oyuna girdi bak. Bizim tepeme çık.
Değil mi baba şey?
Bak bak.
Ben niye görmüyorum lan? Ha. Attım partiye.
Adamı PM'den yönlendirmeyi unutma. Okçu.
Çekmesin lan bizi.
Sen PM'den yönlendir. Belki altı göremez. Hızlı akıyorsa. Arkaya arkalarda dolansın dursun işte.
Kanka o zaman atıyorum ben tonumu. Dur bir girin de öyle atayım.
Evet.
Arkadalar bizimkiler.
Arkadan sokarlar mı bilmiyorum. Önümüze geleni kesiyoruz ya amına. Şey değil, BK'dayız geldik. Git hadi git. Git uzak dur Ahmet.
Ben ton atıyorum o zaman. Hadi sen de at.
At kankam dediğim gibi şeyi yönlendir. Magi'yi yönlendir. Bu herif Nova atacak.
Sana vereyim mi partiyi? Al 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 partiyi birlediğin yere at.
Light basma. Efekt yapma, efekt yapma. Light basma. Gel benimle. Gel gel gel. Gel. Gel Dere. Şu sağdaki evin içini açacağız Dere. Bak tam şöyle. Gördün mü? Az daha sola doğru. Heh. Tam yanıma. At. Bakayım, attık. Attık Memo. Sonunda mısın bilmiyorum.
İyi kanka ton attım ben. Var mıydı orada çok kişi?
Bir tane iki tane. Var bayağı adama vurdum ama.
Berat sen attın mı?
Attım.
Bizim Encir'ler bozuk amına koyayım.
Allah Allah. Neyse.
Adam mı düşmüyor?
Tamam bir şey olmaz. Gel zaten.
Kaç kişiye vurmuş biliyor musun? 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10.
Kanka bot bana atıyorum gel.
20 tane adama vurmuş. 20 tane adama vurmuş.
İlk girdi.
Mage çeksin. Neredeyse.
Botman'a toplar.
Ne alaka bunu? Bu kadar kişiye vurduk nasıl düşmedi?
Ben de bilmiyorum. Anası ki gelme Botman'a falan gelme.
Kanka parti yazsana kanka tek.
En az bir en az 5 parti var orada. Karus.
Şaka yapıyorsun. Oğlum Encir de vardı bende ya. Nazi Encir var mı sende?
B1 boş.
Var var.
Orada Encir
Kanka Botman'a 3 2 1 yapıyoruz. Ondan sonra Encir atıyoruz tamam mı? 3 2 1 atla. Atma.
orada Encir'e adam düşüremezsiniz burada.
Ana adam. Şansımıza kimse yok lan. Çık çık.
Harbi mi diyorsun?
Ya şöyle var da öyle Encir'lik kimse yok. Kanka arkası saplı. Duvar dibine gelsene. Arkası saplı. Bir on aldım. Duvar dibine gel. Encir atacağız. Gel Nazi gel. Gel gel Nazi. Benim yanıma gel. Nazi 3. Nazi 2. Nazi 1. Çık öne doğru. At. At at at. Aldım onu. Alamadım. Şimdi aldım.
Bir de skill vurak var bir
Aldım aldım.
İki bende.
iki tane.
Abi böyle bir iki kişiyiz ya. Ölmedi. Bir on daha aldım kanka.
Yalan lan.
Tamam.
Güzel. Devam et kanka. Birliğin üstüne doğru.
Z'den
Devam et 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 et. Birliği kanka kıy buraya. Kıy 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 kıy. Mageler de vur. Devam et. Sollu. Birliğin üstüne doğru. Bir kill daha çıkar mı? Arkam geldi. Arkam geldi. Arkam geldi. Birli. Parası düştü. Duvar taşın etrafı sablı. Ağaç etrafı sablı. Rahat oyna. Birliği tutuyorsun. Kafamdan malisli. Aldım onu. Mageler vurdu. Çıkma. Bizim mageler vurdu. Çıkma. Deren neredesin?
Tamam, koyayım.
Gördüm. Gel kanka benimle. Bak ağacın dibinde devam ediyor. Juba kaçıyor. Gel gel bunların üstüne sür. Dikkatli. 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 Aldım bir on.
Ya ben gelirim Botman'a. Sen oynat. Oynat oynat oynat.
Kanka sablı.
Orada adam.
Bak bizim o Mele de geldi. Mele de geldi. Aldım on. Ton atabilir. Gel geri geri gel. Teretün kafasına doğru gel. Gel gel bizim magelere doğru kaçsana bir.
Aldım ya.
Kaç bizim magelere doğru. Magelere de kıydılar abi. At ton ton at ton. Ton at ton at ölme. Kanka soldan gelsene soldan.
Sol tepe mi?
DC bitsin salalım bir 10 yarım saat ya.
Tamam.
Lan
Bir sik
Arka kapı gidiyor.
yok lan.
yapamayız.
Dolanırız sağda solda yine. Sol tepedeyiz. Evet.
Tamam topluyor kanka topluyor.
Tamam buradayız. 87. Bak magesi burada.
Ekstra malisli.
Öldü. Devam et.
Aldım ben. 960 attım. Mo tek.
Mage'yi bir daha kaldırdı.
Bir on attım.
Yine
Demo yok ki yani.
AFK bir daha.
Nasıl oynayacağız burada?
ne diyor? Sonra PK bitsin yazmış. Çeker kanka bak bizim.
Şu
Kanka topluyor. Topluyor için var, dikkat et. Sablı için. Gel benimle, bırak meleği. Kimse yok ki lan burada.
Çekmedi daha. Öldü.
Toplamadı mı o? Böyle kaç bana buraya.
Öldü ya.
Tam topluyor. Kanka gelsene taşın arkasına gel. Benim yanıma gel. Gel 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 gel. Aşağısı bizimkiler, gel kanka. Gel şuradan ekmek yiyeceğiz. Başka kürümü aldım ben. Devam et önüne doğru. Kanka oflunu vur. Devam et kanka. Tamam, sağında var bir tane arkadaş. Kaçıyor, güzel. Burası onların respawn herhalde ya. Botman'ı. Gelsene buraya, gel gel. Torlu burası. Kalsana burada bir tur. Kal, önüm var. Önün önün bak onların botmanı burası. Kalsana burada bir sabit. Kes doğra. Kanka burada kal. Önüne atıyor. Önüne atıyor. Devam et devam et. Önün torlu. Demet yersen çık geri.
Adam hadi.
Aldım bir on. Asaslar geldi kanka. Dikkat et, çık geri gerekirse. Çık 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 geri çık geri çık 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 çık. Çık çık çık. Bir on. MRK öldü. Tamam neyse. Çık geri kanka çık.
Yok.
Yine bizi kaldık anasını satayım. Başka kimse kalmadı. Gel geri. İçindekileri keserek gelebilirsin. Gel geri.
Buran Malis.
Gel geri gel geri gel. Kanka güzel gel şimdi. Neredeler? Ama bizimkiler ortaya vuracak mageler galiba. Kanka dön. Dön dön. Benimle gel. Benimle gel. Benimle gel. Benim kalma orada.
Öyle.
Kalma orada.
Arkam
Kalma orada. Arkam mageler geliyor bak. Wembley'ler geldi.
Alamadım.
Tam mage çekiyor. Ben mageleri gördün kankam. Aldım bir on.
gidiyorum oraya.
Uzat.
İkinciyi ben attım.
İkimiz ölmede geliyor.
Gel sol. Sol tepe gelsene kanka. Neyse çekiyor.
Gel kanka gir bahçeye. Ya Deren bir magi etkinliği açmıyor ki oynayalım oğlum.
Vallahi ya.
Kanka Billy Malis'te hakkı sende o.
Bugün yok.
Çok iyisin. Döndün sağa doğru. Karşıda bizimkiler var.
Bugün yok.
Gel.
Yok gerçi değil mi bugün? Arkada arka
Karşıyı gördüm kanka. Bizimkiler burayı pushluyor. Gel. Gel, gel. Arkan geliyor. Hak Deren tekniğini aldım. Deren'in üstüne geliyorsun.
Ben attım, ben attım.
Dikkat et, dikkat et, dikkat et. Kanka vur. Bizim oflu vuruyor zaten. Devam et, devam et, devam et. Karşıma gelir gördün. Önünde mageler. Çık geri. Ama abi bu ne? Her yerde karus var lan. Çık kanka çık, mageler vuracak. Çık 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 çık. Ama ortaya vuracaklar. Omuzum ağrıdı. Bana doğru gel. Bana doğru gel. Topluluktan bir çık kanka. Gel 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 gel. Gel kalma dere orada. Dön kanka bana doğru. Dön şu asası kes. Asas birli malisli. Kes şuraya. Gir kanka buraya. Gir gir gir. Gir Z'den hiç sıkıntı yok. Gir Z'den hiç sıkıntı yok. Tamam düştüler. Gel. Önüm var aldım onu.
10 attım.
Tamam. Çakıştı onlar. Gel geri bir tur. Kürün gelmesini bekle. Bahçeye girsene.
Attım.
Gir bahçeye doğru. Bahçeye doğru gel. Yok abi her yer dolu ya.
Sana bir tek attım.
Kanka sablı burası. Burası sablı.
Forkat geldi 1920.
Çektim geldi. Kanka.
Ananı makine ya.
Abi bizi sokmasın bu olaya ya.
Beni çekmesin de bir arkalara gideyim ya.
adamı sağ sol dolansın.
Gel kanka biz şöyle. Burası bizim ton değil mi geliş? Aldım bir ön.
Ne bileyim
Yok abi.
Mage varıyor server ya.
Gel kanka gel. Şu taraf mı onların arkasıydı?
Evet.
herhalde.
Tamam gel abi arkaya gel gel.
Arka slotları da bomboş anasını satayım. Sahne EP sıfırlandı ya.
Şeyde bekleriz en kötü.
Açalım.
Kulenin orada bekleriz. Döner illaki.
Sola TP yapıyor bak.
Kanka gördüm orayı.
Gördün mü?
Sürdüm oraya. Sür sür sür.
Tor bekliyor.
Torlu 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 gir gir kör attı galiba. Gir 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 Z'den gir. Gir gir bizimkiler de giriyor kanka. Al onu bütün hepsini. Al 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 al. Al al al. Billy Malisli. Sadex aldım kanka tekniğini. Hepsi bizde kalsın. Süpersin. Gel kanka. Gel gel gel. Harikasın. Aldım bir ön. Gel bana doğru. Oğlum bunlar bizim. Ne yapıyor oğlum bunlar? Burası bizim ton değil değil mi?
Yok.
Hı hı.
Oğlum bizim. Yok Karuslarmış gel.
Gel şuradan gidelim gel. Kapının önünden bekliyor. Bak kapının önüne geliyor tekrar bir kişi. Gel güzel. Billy Malisli kanka. Ton atmadan kessene de şunu. Bak TP yapıyor, TP yapıyor. Tor düştü.
Yap, yap, yap.
Kıy buna kıy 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 kıy. Aldım o. Almadım. Hadi. Şimdi aldım o.
Onun.
Amına koyayım.
İkinci aldım.
Abi nasıl kesemedik biz onları ya?
Tekten attım.
İki novaya nasıl düşüyoruz ben onu anlamıyorum.
Adamlar 3 kişi miydi? 4 kişi miydi biz vurduğumuzda? Billy Malisli. Bir gelsene içe kanka. Uzaklaşma fazla.
Oflu tek attım.
Gel ben kaldıracağım seni. Kalksana Dero.
Azul Malis. Malis de bu.
Oynat oynat.
Mage var. Billy Malisli. Öldü. Billy tekrar Malisli. Aldım bir on.
Yakalarsam öyle.
Herkes burada mı? Kanka gel şimdi benimle gel gel gel.
Ekstazi de Malis'te.
Tut Billy'yi. Kanka sap, gelsene benimle bir geri kaçma.
Attım kür.
Kür gelsin kanka gel. Gel şurada benimle gel. Gel benimle kaçma şunlardan ya. Devam et. Kalma işlerinde sablı. Sablı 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 aldım bir on.
Attım bir an.
Amına koduklarım. Ben oraya gidiyorum. Billy'yi tut Malisli. Döndüm Priest'e. Paraziti düştü. Dön dön dön. Torlu bir de üstü. Üstü torlu. Kürüstü torlu. Kürüstü torlu. Bırakma. Çok güzel. Devam et. Aldım o. Amına koyayım. O kadar da değil.
Al.
Abartmayın amına. Billy Malisli.
İki bende.
Abartmayın amına koyayım. O kadar da değil. Arkamız var. Gel mage topluyor. Gel gel. Gel gel gel. Ne oluyor oğlum? Aldım bir ön.
Aldım kür.
Almadım. Kür gelsin kanka. Birliği tut. Paris'i düştü. Sablı için. İçin sablı. Tut kendini bir tur.
Attım bir on.
Aldım bir ön. Tut. Kanka birliği tut. Birliği tutmuyorsun. Birliği tut Paris'te.
Beni tekletti.
Sen de inme.
Abi böyle eksik atak demiyoruz ki ya. Tolga Reis kaçsın da be. Gel gel. Siktir edin bunları. Tamam kaç. Kaç aman abi kaç. Gel SC'nin 4 dakikası var. Yoklayalım arkayı sonra bir yarım saat salarız olmadı.
Eren önce döndü mü?
Yok.
Olur kanka.
Atalım gel.
Varsa encir olan atsın.
Çıkış atalım. Mage var zaten. Doldukça at, tohumunu atalım.
Aynen mage.
Ben seni takip ediyorum. Sen attır bir yere. Benim attığım yerden bir şey çıkmıyor mu?
Kim kimi takip ediyor? Partiyi vereyim ona. Birlesin orayı.
Gerek yok ya. Ben attığı yeri görürüm. Okçu şunu kessene ya.
Hakkı sen buna var ya, sen buna var ya roket ama gerçi içeri encir atacaksın. İçeri girmeyeceklerin biri kessin şunu ya. Diyeceğim gitti.
Beren git kes şunu lan. Elim ayağım titriyor amına koyayım.
<laughs> Dikkat baba.
Şu evlerin içine çok çar sokuyorlar farm çarı. Böyle bir yere de attırabiliriz.
Eren şunu kessene tepedekini ya.
On atacak salak değilse amına.
Pazartesi.
Salakmış demek.
Lan ton at, ton at, ton at, herkes ton atsın.
Attım.
Öyle bitecek mi ki bu? Bitmez ki.
Oğlum Mage bizi çekse ay, adam düşmüyor ki amına koyayım zaten Encir'e ya.
Hayda.
Bizim Encir bozuk amına koyayım.
<laughs>
Mage de mi ton attı?
Mage de mi ton attı? SC'nin 3-4 dakikası var.
Vallahi atmış.
Gelsene be. Botman'a bekle kanka. Botman'a bakacağım. Atla Botman'a. Atla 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 gel. Gel solum var. Mageler vurdu.
Gördüm. Gidiyorum oraya.
Devam et kanka. Devam et. Devam et. Puşla bunlara. Puşla puşla puşla. Solda bir tane kaldı. Başkası kesti. Hakkı tek. Hakkı çık kanka.
Ananı
Öyle. Sablı burası. Sağın geliyor.
sana bakıyordum
Aldım.
Mageler var.
amına.
Mageler var. Aldım bir boşaldım. Magelerin üstü torlu.
Ben aldım onu.
Öldüler amına koyayım. İçe kalsana bir kanka.
Attım bir kür.
Beni kesiyorlar. Ya abi iki adam var ya.
Eren devam et ona.
Arkana dön.
Benim SC bitti.
Tamam salalım mı? Bir yarım saat. 1'e kadar falan.
Valla bir yarım saattir beklememiz lazım. Böyle oynayamıyoruz.
Yani.
Yine siz bilirsiniz, oynayalım derseniz basayım SC.
Bir yarım saat salalım kanka. Ben de bir çay may yapayım. Bu öyle oynanmıyor.
Berk de gelsin ya. Dur arayayım Berk'i, Berk gelsin.
Aynen. Bir aldım ton ben. Çay demleyeyim geliyorum. Eyvallah eline sağlık.
Sağ ol kardeş. Eline sağlık senin de. Hakkı NP kasar bizi.